Çok verimli bir yıl olduğunu söyleyemem. Yani global ölçekte baktığımda zaten şirketlerin ve özellikle startupların üzerinde kar baskısının ciddi anlamda arttığı, artık kar eden girişimlerin daha ön plana çıktığı ve kullanıcı sayım artsın, işte cirom artsın ama kar etmeyeyim anlayışının bir kenara bırakıldığı bir yıl oldu. Türkiye'ye baktığında tabii Türkiye'ye bunun yansıması yatırımın azalması şeklindeydi. Türkiye'de birkaç tane büyük işlem haricinde ve oyun sektörü haricinde pek popüler yurt dışından gelen yatırımlar göremedik yani.
Tabii ki küresel piyasaya baktığın zaman 2021'de, 2020'de gördüğümüz değerlemeleri görmüyoruz. İşte enflasyon var dünyanın tamamında. Korona sonrası hala birçok belirsizlik var. Ukrayna Savaşı var. Jeopolitik birçok sıkıntı var. Hem şu anda hem yakın zamanda gözüken. Bundan dolayı zor bir zamandı diye düşünüyorum dünya için. Girişimcilik tarafına, özellikle bizim odaklandığımız teknoloji girişimciliğine baktığın zaman ben hız kaybetmeden özellikle belli bir aşamaya gelmiş, yani başlangıçta değil de başlamış, yatırım almış, büyümeye odaklanmış şirketlerde bir yavaşlama görmedim. Tam tersi bir hızlanma gördüm.
2001 senesi, 2009 vesaire, yani ekonomik krizle karşı karşıya kaldığımız dönemlerde aslında girişimcilerin ve girişimlerin sayısının da bence arttığını görüyoruz. Ve o dönemde büyüyen girişimler bir takım kuralları kendince koymuş bir şekilde ilerliyor. Yani kriz ortamında gelişen girişimler kriz sonrası dönemde çok hızlı büyümelere sahip oluyorlar. Bence 2023 ve 2024'te özellikle, ama şart koyuyorum, enflasyonu indirebildiğimiz takdirde Türkiye'deki birçok girişimin çok hızlı bir şekilde büyüdüğüne şahit olacağız.
Çok daha fazla şirket görmeye başladık. Daha büyük bir ekibimiz var. Ortalama haftada 50'ye yakın şirket görüyoruz. 7 tane yatırım yapmışız. 4'ü portfolyomuzda olan şirketleri, 3 tanesi yeni portfolyo şirketlerine. Toplamda 13 milyon euro gibi bir yatırım yapılmış bundan.
Ya benim toplamda 60'ın üzerinde yatırımım var.
Ve tam rakam 72 galiba. Hiçbirinde exit olmadı. Mesela ilginç bir yıl olarak 2022 söyleyebilirim. Yani hakikaten bu kadar yatırım var ve bu kadar yatırımdan bir tanesinden bile stratejik veya finansal, private equity veya risk sermayesi şirketi hiçbirinde gelen bir exit talebi olmadı. Dolayısıyla exit'in olmadığı ama yatırım yapmayı sürdürdüğüm bir yıl olduğu olarak söyleyebilirim.
Diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda %10 düşmüş yatırım adedimiz. Yani tabii iyi tarafından da bakabiliriz, kötü tarafından da bakabiliriz. İyi tarafından bakarsak Avrupa'ya göre çok az düşmüş. Avrupa'da çok daha ciddi yatırımlar düşmüştü.
Biz zaten alttan geliyoruz. Yani biz zaten sıfırdan geldiğimiz için çok büyük bir düşüş yaşamadık biz. Biz hala çok geriden geldiğimiz için. Ya bakarsan işte Avrupa'da ortalama 100-150 dolar bandında yapılan yatırımların kişi başına düştüğü şey rakam. Bizde daha yeni 1 doları geçti aslında o. 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar diye gidiyor baktığın zaman Türkiye. Demek alttan geldiğimiz için büyük bir düşüş yaşamadık. İkincisi Türkiye zaten ekonomik krizde. Uzun yıllardan beri, ben doğduğumdan beri ekonomik krizi Türkiye. Ben 46 yaşındayım. Öyle göstermediğimi biliyorum. Ama zaten ekonomik krizde ve hep öyleydi ve alışık aslında bu gibi krizlere. Ama özellikle teknoloji şirketleri, global fırsatlar peşinde koşan teknoloji şirketleri zor zamanlarda yetişip fırsat peşinde koşan insanlar. Bundan dolayı belki çok büyük bir yavaşlama olmamıştır diye umuyorum ve tahmin ediyorum. Ama diğer taraftan dediğim gibi bence asıl konu burada zaten geriden geliyoruz ve hep bir şişme yaşamadık biz. Bugün 2021'e 2022'ye baktığınız zaman Batı Avrupa, Amerika ve gelişmiş piyasalara çok büyük bir şişme vardı. Değerleme tarafında, yatırılan paralar tarafında ve herkes bunun farkındaydı yıllardan beri. Yani bir anda aman tanrım bu niye düştü diye bir şey olmadı. Herkes farkındaydı şişik olduğunu, bir balon olduğunu. Biz o balona yetişemedik daha. Biz hala hak ettiğimiz yere gitmeye çalışıyoruz. Onlar çok daha yüksek bir yerden hafif bir aşağı geldiler. Biraz daha yaklaştık. Bence Türkiye'deki ivmelenmeye devam edecektir.
Çünkü oralarda her şey iyi giderken, daha iştahla yatırım yaparken en ufak enflasyonist ortam ya da savaş detaylarıyla birlikte özellikle Avrupa'daki yatırımcılar ve fonlar bundan çok etkilendiler ve bu durumun ne kadar süreceği ya da belirsizliğin ne zaman geçeceği ile ilgili olarak da bir durup düşünmek istediler. Fakat Türkiye'ye baktığımızda Türkiye zaten başlı başına bir gelişmekte olan ekosistem. Gelişmekte olan ekosistemlerin güzel tarafı birçok riski aslında bünyesinde barındırırken aynı zamanda fırsatları da aynı seviyede çok fazlasıyla sunması. O yüzden Türkiye'de evet biz bu olumsuz gelişmelerden etkilendik dünyada olanlardan ama bir taraftan da zaten gelişmekte olan bir ülke ve ekosistem olmamız sebebiyle aslında bu olumsuz detaylar, gelişmeler diyelim bizim hayatımızın hep bir parçasıydı.
Bu nedenle de evet bir şeyler oldu, biz de bundan etkilendik ama bu bizim zaten hayatımızın bir parçası olduğu için aslında Türkiye'deki startuplar ve yatırımcılar işlerini yapmaya aynı şekilde devam ettiler. Bu nedenle belki de Avrupa'daki yatırımlarda daha büyük düşüşler gözlerken özellikle olumsuz gelişmelere bağlı olarak Türkiye'deki yatırımların da bir nebze düştüğü ama görece Türkiye'deki ekosistemin büyümeye devam ettiğini söyleyebiliriz.
Aslında çok daha yıllar önce olması gereken bir artış bu. Çünkü insanlar artık yani özellikle şu enflasyonist ortamda faizler de çok fazla artmıyor. Faizler de çok ciddi bir geri dönüş yok. Dolar kuru uzun süredir sabit durumda. Farklı yerlerde getiriyi arıyorlar ve etraftaki hikaye sayısı artıyor. Yani başarı hikayesi sayısı, işte Yemeksepeti onlardan biri, Trendyol var, Getir var. Bu paraların kazanılabildiğini görüyorlar yatırımlarla. O yüzden de yastık altında tuttukları veya bir yere koydukları parayı artık daha fazla bu yatırımlarla değerlendirmeye çalışıyorlar. Bunun çok sağlıklı olduğunu ve bunun girişimcilik ekosistemi için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu zorluklar hala devam ediyor ama aslında temelinde finansal disipline sahip olan ve odağını gerçekten bir değer yaratmaya koymuş firmalar, girişimler veya girişimciler bu karlılığı zaten elde edebiliyorlar. Dolayısıyla gerçek katkıyı sağlayan, gerçek üreten firmalarda bu başarının devam edebildiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla 2022'de de birçok zorluklar vardı ama karlı devam eden şirketler oldu ve bu şirketler de yatırım almaya da büyümeye de devam ettiler.
Eğer siz iyi bir ekiple globalde, uluslararasında büyük bir problem peşinde koşuyorsanız ülkenizdeki günlük, aylık, yıllık değişimler çok fazla yabancı yatırımcıyı etkilemeyecek. Tabii yatırımcılar doğası gereği aslında sonradan gelen kişiler, şunu demek istiyorum. Başkasını görünce çok daha fazlası geliyor. Bundan dolayı ilk birkaç sene bizim işte 2011'den beri baktığınız zaman bu katlanarak büyümeye devam etti. Çünkü herkes bunlar da İstanbul'a, işte Ankara'ya, İzmir'e, Türkiye'ye yatırım yapıyormuş diye daha fazla ilgi gösterdiler Türkiye'deki bu ekosisteme. Bence bu ivmelenme devam edecektir. Türkiye'den bağımsız olarak, çünkü dediğim gibi hem büyük bir fırsat var, Türkiye'de güzel bir dinamizm var, artı alttan geliyoruz. Yani daha olması gereken seviyeye gelmedi bu ilgi, daha da fazla olacak diye umuyorum ben.
Covid sebebiyle hepimiz evdeyken Türkiye ilk unicorn'unu çıkarttı ve bu çok büyük bir gelişmeydi, Peak Games. Sonrasında gelen Getir, sonrasında gelen Trendyol gibi büyük gelişmeler. Ya ben aslında startuplara yatırım yaparsam buradan da para kazanabilirim. Artı bu startup denilen genç işletmeler hem istihdamı artırıyorlar, hem teknoloji inovasyon geliştiriyorlar, hem ülkeyi çok iyi temsil ediyorlar gibi detaylar ve motivasyonlar aslında birçok geleneksel yatırımcının ve kurumun da startuplara yatırım yapma konusuna yönelmesini sağladı. Bunlar tabii hep olumlu gelişmelerdi. Şimdi Türkiye'ye dönüp baktığımızda özellikle devletin son dönemde sağladığı ve çıkarttığı Yasalar ve teşvikler ki bunların içerisinde işte girişim sermayesi, yatırım fonları da var ki farklı kurumların yine aynı şekilde bu fonlara yatırım yapma zorunlulukları da var. Artık startuplara ve startuplara yatırım yapan VC fonlarına yatırım yapmak Türkiye'deki kurumların ve daha geleneksel yatırımcıların önlerindeki seçeneklerden bir tanesi. Eskiden bu kurum ve kişilerin önlerinde sadece gayrimenkul gibi ya da sadece borsa gibi daha geleneksel yöntemler varken günümüzdeki bu startupların gösterdiği büyük başarılarla birlikte artık insanlar startup'ın ne olduğunu ve buranın onlara nasıl da geri dönüşler sağlayabileceğini anlamış durumdalar. Tabii bunun da sayılara baktığımızda güzel dönüşleri var.
Her ne kadar dünyada %30-40 gerilemeler olsa da biz hala rekor kıran yatırımlara, birleşmelere imza atıyoruz Türkiye'de. Ben bunu hala şeye bağlıyorum. Buradaki nüfusun potansiyelinin, genç nüfusun potansiyelinin ve gelişmeye açık teknolojik alanların hala varlığının olmasına bağlıyorum. Dolayısıyla Türkiye kolaylıkla herhangi bir yatırımcının listesinden çıkarabileceği bir coğrafya değil.
Şu anda birçok GSYF kuruluyor, birçok kitle fonlama aktif hale gelmeye, kampanyalar yapmaya başladı. Tohum aşamasında özellikle bol bol yatırım göreceğiz diyebilirim.
Doğru bir trend bu. Dediğin gibi özellikle Türkiye'de finansal okuryazarlığın ve sermaye birikiminin geriden gelmesinden dolayı zaten bu sektöre hak ettiği önem verilmiyordu. Biz bu yüzden varız. 212 bu yüzden kuruldu. Bir boşluk gördük. Çok büyük bir boşluktu. Dedik birisinin bunu doldurması gerekiyor. O yüzden 2011'den beri bununla uğraşıyoruz biz. O yüzden doğal olan bu. Yani çok daha fazla yatırım şirketinin, GSYF'lerin, VC'lerin, CVC'lerin kitle fonlama şirketlerinin ve platformlarının ortaya çıkması bana umut veren bir şey. Çünkü insanlar artık çok daha farklı portfolyolar peşinde. Bu ne demek? İnsanların bir az da olsa birikimleri var ve bunu farklı yerlerde, farklı sepetlerde değerlendirmek istiyorlar. Bu çok güzel bir gösterge Türkiye için. Özellikle içinden geçmekte olduğumuzu demin konuştuğumuz zor zamanlarda. Demek ki ileriye dönük bir yatırım var demek bu. Bu da güzel bir gösterge.
Bu zamana kadar yavaş gelişti ama bundan sonra çok daha hızlı gelişecek. Kitle fonlamanın özellikle Türkiye'de melek yatırım ile risk sermayesi yani VC skalasındaki şirketler arasında bir açıklık var. Kitle fonlama o açıklığı dolduruyor. Yani etrafınızdan para bulup bir işe girebiliyorsunuz veya iş belli bir noktaya geldikten sonra para bulmanız kolaylaşabiliyor. Ama bu aradaki dönemi geçirmek için firmaların özellikle kitle fonlama önemli bir alternatif haline geldi ve bundan sonra da artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Yani kitle fonlamadan bence bu sene bir 100 tane kampanya çıkar gibi geliyor. Çünkü 9 tane onaylanan platform var. Bu 9 platformun şu anda 5'i aktif kampanyalar yürütüyor. 9'u da aktif olur. 100 tane kampanya yaparlar ama hani ortalama 200-230 bin dolar yatırım yaptıklarını düşünürsek hani 20-25 milyon dolar oradan yatırım gelecek gözüküyor.
Finansal yatırımcının riskinin daha düşük olan araçları tercih etmesiyle beraber aslında bir değişim geçirdi girişimcilik ekosistemi. Birdenbire ciro çarpanlarından, brüt kar çarpanlarından tekrardan kar odaklı bir bakış açısına geçmek durumunda kalındı.
Özellikle para yapmanın bu kadar zor olduğu bir ortamda para yakmak tabirini ben çok fazla sevmiyorum veya para atmak tabirini çok sevmiyorum ben. Beni irite ediyor biraz. Biz her zaman hızlı büyüyebilen, dünya çapında olabilecek, gerekirse evet negatif nakit akışına sahip ama istediği anda bunu pozitife çevirebilecek başarılı hikayelerine ortak olmak istiyoruz.
Benim daha öncesinde de 2022'den önce de 2022'den sonra da umarım böyle olacak. Baktığım ilk nokta girişimcinin profili. Girişimcinin kim olduğu, o işi ne kadar istediği, o iş için taşın altına elini ne kadar koyduğu. Yani benim görüşüme göre iyi bir girişimci kötü bir girişimi bile bir yere getirebilir. Ama kötü bir girişimci çok iyi bir girişimi bile hiçbir yere getiremez. O yüzden şahısların profiline baktığım, kişilerin karakteriyle daha çok ilgilendiğim bir yıl oldu ve bundan sonra da böyle olacak. Tek fark şunu söyleyebilirim. 2023'te ve sonrasında daha fazla global düşünen işlere yatırım yapıyor olacağım. Çünkü baktığım zaman kendi yatırımcı portfolyoma yurt dışında yatırım yaptığım işlerin ve global düşünebilen işlerin çok daha başarılı olduğunu görüyorum. O yüzden o vizyona sahip girişimcileri tercih ediyorum.
Şimdi kapitale erişim zorlaşmaya başladığında sizin girişimci olarak elinizdeki parayı daha iyi kullanmanız gerekiyor. Bu parayı daha iyi kullanmak da bu parayı daha iyi harcamak anlamına geliyor. Aslında sadece yatırımla büyümek değil, müşterilerin desteğiyle büyümek anlamına geliyor. Müşterilerin gerçekten seveceği bir şey üretmek, yaratmak anlamına geliyor. O nedenle artık ya ben nasıl olsa yatırımcıdan parayı alırım, o parayı da yaka yaka çok hızlı bir şekilde büyürüm yerine ya ben evet yatırımcıdan artık o kadar kolay belki para bulamayacağım. Onun yerine elimdekini daha kıymetli, daha detaylı bir şekilde kullanayım ama o parayla daha çok değer yaratayım mentalitesine geldik ki bence bu da çok daha sağlıklı olan bir bakış açısı baktığımızda. Çünkü günün sonunda bu işler sadece yatırımla ya da sadece parayla oluyor olsaydı herhangi birisi aynı işi başka bir yerde kurup sizden daha çok para, yatırım bulup o işi sizden çok daha iyi yapabilirdi. Ama günün sonunda yatırım alabilmek, o işi büyütebilmenin sadece bir parçası. Bu işin farklı parçaları da var. İyi bir ekip kültürü oluşturmak, aldığınız yatırımı iyi bir şekilde kullanabilmek, müşterileriniz için gerçekten değer yaratabilmek gibi. Şimdi özellikle girişimcilere baktığımızda sermaye erişimin zorlaşmaya başladığı bu dönemde bahsettiğim diğer kriterler de önem kazanmaya başladı.
Dolayısıyla şimdi 2023'e baktığımız zaman hem dünyada çok zorlu bir döneme giriyoruz. Bu enflasyonist ortamın, artan faiz oranlarının farklı ülkelerde Giderek aslında daha zorlu bir noktaya doğru bizi getirdiğini görüyoruz. Resesyonların yaşanacağı ülkeler olabilecektir. Bizim ülkemizde de aynı zamanda seçimlerin olduğu bir döneme denk geliyoruz. Fakat ben yine aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Değer üreten, karlılığına odaklanan, samimi bir şekilde insanı odağa alıp faydayı sağlayan firmaların yine başarılı olacağını, yine yatırımlar alacağını ve büyüyeceğini düşünüyorum.
Bize yine Getir gibi, Insider gibi, oyun sektörü gibi, fintech gibi lokomotifler lazım. Hani oyun sektörü şu anda biraz iyi gidiyor gözüküyor ama hani sıkıntılar var diye duyuyoruz. Hani oyun sektörünün sekteye uğramaması gerekiyor. Fintech'te yatırımların artması gerekiyor. Bugün etkinlikte de söyledik. Artık fintech'ten unicorn çıkarmak gerekiyor. Ülkesel şampiyon çıkarıyoruz da bölgesel ve global şampiyon hala çıkaramıyoruz.
Fintech bu arada çok zor bir konu. Yani oyundan, yazılımdan, enterprise software'den veya e-commerce'den çok daha zor bir konu. Çünkü çok fazla regülasyon var aynı zamanda fintech dediğiniz zaman. Ben bunu öngöremiyorum. Yani biz Türkiye'deki en büyük fintech exit'ini yaptık iyzico ile. Ama şu anda yakın zamanda baktığım, beni çok etkileyen, Türkiye'ye odaklanmış bir fintech girişimi yok. Benim gördüğüm her alanda, her endüstride, özellikle Endüstri 4.0 tarafında zaten var olan offline'da büyük kapasiteye sahip olan endüstriyel şirketlerin teknolojiye adapte olması tarafında çok daha büyük boşluk var fintech'te. Veya gaming'e bakın, oyunculuğa bakın.
Oyun çıkar. Oyundan çıkar. Yani oyun kasımız iyi hakikaten. O işi iyi beceriyoruz. Ve özellikle oyun tarafında Türkiye'de unicornlar olacağını tahmin ediyorum. Marketplace tarafı biraz zor. İlerisi biraz karışık gözüküyor. Ama ilginç firmalar var. AI tarafında, image processing tarafında. Onlardan bir tane sürprizle karşı karşıya kalabiliriz.
Güzel, derin teknolojilerden de bir unicorn verebiliriz diyorsunuz aslında.
Umarım, umarım diyeyim yani.
Kesinlikle Türkiye'den 2023 yılında yeni unicornların çıkacağına inanıyorum. Ama bir taraftan da unicorn aslında şirket değerlemesi 1 milyar doları geçmiş olan startuplar bildiğiniz gibi baktığımızda biraz da tartışmalı bir konu. Çünkü buradaki 1 milyar dolarlık değeri kim nasıl belirliyor, o parayı onlara kim veriyor, değeri nasıl biçiyor? Bence burası çok tartışmalı bir konu ve biraz da aslında ortama göre, ülkeye göre, kişilere göre, girişimcilere göre de değişiyor. Bu nedenle kesinlikle yeni unicornlar çıkacak Türkiye'den ama Türkiye'den yeni unicornların çıkması ya da sadece Türkiye değil bu arada, diğer ülkelerden de unicorn çıkması ya da unicorn statüsüne ulaşması girişimciler için güzel bir dönüm noktası olmakla birlikte aslında hiçbir şeyin sonu vesaire de değil baktığımızda. Çünkü siz o şirketi büyütmeye devam etmeniz gerekiyor sonrasında da.
Yani kriz ortamlarında genelde girişimcilikle ilgili biraz daha karamsar hava oluşuyor. Ben o havada değilim. Daha önce de 2-3 tane farklı krizler gördük ve hepsinden de bu ülke sağlam bir şekilde çıktı.
Biz portföyümüzü büyütmeye devam ediyoruz.
Farklı yerlerden daha önce temas etmediğimiz yatırımcı ve girişimcilere ulaşmaya çalışıyoruz. Yani çok daha çeşitlendirilmiş bir yapıya gelmeye çalışıyorum aslında. Bakarsanız 2022'de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yaptık. Simya diye bir şeyin kurulmasına, bir GSF fonunun kurulmasına yardımcı olduk. Bambaşka iki tane yöneticiyi başına geçirdik. Çok başarılı arkadaşlar geçmiş kariyerlerinde. Yani ben ne yapıyorum aslında? Ben de girişimciye tavsiye ettiğim gibi başka yerlere yumurtalarımı dağıtıyorum. Bambaşka yatırımcı profillerine ve aynı zamanda bambaşka girişimci profillerine gidiyorum. Sadece bir coğrafyaya odaklanmıyorum. Bütün dünyaya bakıyorum. Sadece Türkiye'de başarılı olabilen bir girişimle değil, Amerika'da, Asya'da, Bangladeş'te, Pakistan'da, Brezilya'da başarılı olabilecek şirketlere bakıp buna göre yatırım yapmaya çalışıyorum.
Hala da dünyada çok büyük açıklar var. ChatGPT'ye bakalım, değil mi? Son dönemlerde çok sık konuştuğumuz alanlardan bir tanesi. 2 sene önce konuştuğumuz bir şey değildi örneğin. 6 ay önce de konuştuğumuz bir şey değildi. Dolayısıyla teknolojinin hızı, bilginin hızı, yeni çıkan alanlar, ben hani pesimist bir ortam görmüyorum. Ekonomik zorluklar var ama gerçek değere odaklanan, yani sadece büyüyeyim değil de gerçekten ve sürdürülebilir bir şekilde değer yaratayım diyen firmalarda büyük fırsatlar olacağını düşünüyorum.
Bence çok şikayet etmesinler çünkü bizim zamanımız çok daha zordu. Yani Yemeksepeti gibi bir proje ilk yatırımını 8 sene sonra aldı. Hiçbir seed, hiçbir daha önce pre-seed, hiçbir yatırım almamıştı. Dolayısıyla şu an etrafta çok fazla enstrüman var. Kitle fonlama onlardan biri. Etrafta birçok melek yatırımcı dernekleri, melek yatırım şirketleri var. Bence durum giderek daha iyiye gidiyor ve girişimci olmak isteyen için doğru girişimi karşı tarafa inandırabilirse gerçekten ciddi fırsatlar mevcut.